Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün ses olaylarından ünlülerle ilgili olanları ele alacağız. Peki hangi başlıkları ele alacağız? Ünlü türemesi, ünlü düşmesi yani hece düşmesi, ünlü daralması ve ünlü değişimi başlıklarını ele alacağız. Ünlü türemesiyle başlıyoruz. Özellikle ünlü türemesinde arkadaşlar cık küçültme ekini gördüğümüzde biraz dikkatli bakmamız gerekecek o sözcüğe. Örneğin az sözcüğüne cık geldiğinde azıcık ı türedi. Bir sözcüğüne cik geldiğinde biricik i türedi. Dar sözcüğüne cık geldiğinde daracık. Genç sözcüğüne cik geldiğinde gencecik. Aynı zamanda burada bir ne oldu? Yumuşama oldu. Ünsüz yumuşaması oldu. Sadece cık ekinde mi? Hayır, tabii ki pekiştirmelerde de karşımıza çıkabilir. Örneğin çevre, çepeçevre deyip, deyip kelimeyi pekiştirdiğimizde e türedi. Gündüz, güpe gündüz yine e türedi. Sağlam, sapa sağlam şeklinde a türedi. Yalnız, yapayalnız yine a türedi. Gülücük, öpücük gibi sözcüklerde ünlü türemesi değil, ünsüz düşmesi vardır. Bunlara dikkat ediyoruz. Çünkü gülmek fiil olduğu için arkadaşlar küçültmek cık ciki almaz. Bu sözcük nedir? Gülüşmektir. Yani fiilimsi vardır bu sözcükte. Gülüşmekten fiilimsiler isim soylu olduğu için cık ekini yani küçültme ekini alır ve aradaki ş düşmüştür. Gülücük şeklinde. Yine öpücükte de öpüşmek şeklinde öpücük, öpüşmek ne geldi? Cük eki geldi. Öpücük yine buradaki ş'de düştü. Kısacası gülücük, öpücük gibi sözcüklerde ünlü türemesi değil, ünsüz düşmesi vardır. Gelelim ünlü düşmesine yani hece düşmesine. Dört başlık altında ele alacağız arkadaşlar. Dört, dört şekilde olacak bu. Birincisi ikinci hecede ünlü düş, düşmesi. Örneğin ağ, ağız sözcüğüne ı geldi. Ağzı yani ağız. Akıl sözcüğüne ı geldi. Aklı yani akıl. Al, alnı sözcüğünü gördüğümüzde alın olduğunu, bağrı sözcüğünü gördüğümüzde bağır olduğunu, boynu sözcüğünü gördüğümüzde boyun olduğunu, burnu sözcüğünü gördüğümüzde burun olduğunu, emri sözcüğünü gördüğümüzde emir, fikri, fikirden, göğsü, göğüsten, karnı, karından, kaynı, kayından, keşfi, keşiften, kısmı, kısımdan, nehre, nehirden, nesli, nesilden, oğlu, oğuldan, omzu, omuzdan, sabrı, sabırdan, şehri, şehirden, şekli, şekilden geldiğini, yani soruda bize altını çizdiğim kısmı verecektir ve buradaki ünlülerin düştüğünü görmemiz gerekecek.
İkincisi birleşik sözcüğün oluşumunda ünlü düşmesi. Bazen soru başlıklarda bunu bize verebilir. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik sözcüğün oluşumu esnasında ünlü düşmesi olmuştur şeklinde karşımıza çıkabilir. Örneğin biri biri sözcükleri birleştiğinde bir biri oluşuyor ve buradaki ünlümüz düşüyor. Ya da kayın ana sözcüğünü kayın ve ana birleşip kaynın oluyor. Buradaki ne oluyor? Pardon, A'yı çizdim arkadaşlar. Kayındaki I düşüyor. Kaynana şeklinde yer alıyor. Şimdi bu bileşik sözcüğün oluşumu esnasında dediğimiz örneklerden bunlar klasik örnekler. Bir de yine bileşik sözcüğün oluşumu esnasında ancak ünlü aşınması dediğimiz, yani iki sözcüğün, iki ünlünün daha doğrusu arkadaşlar yan yana gelerek birinin düşmesidir. Buna da ünlü aşınması deniyor. Şimdi bunları da örneklendirelim. Ünlü aşınması. Sonuç itibariyle ünlü düşmesi var arkadaşlar ama bazen ünlü aşınması şeklinde sorabilir. Örneğin bu arada sözcükleri birleştiğinde ne oluyor? Burada A düştü. Bu öyle dediğimizde böyle diyoruz. U düşüyor. Cumartesi, cuma ertesi arkadaşlar o zaman ne oldu? Buradaki E düştü. Kahve altı, kahve ve altı birleşti. Kahvaltı oldu. Ne ve asıl birleşti. Nasıl oldu? Ne ve için birleşti. Niçin oldu? O arada dediğimizde orada şeklinde, şu arada, şurada şeklinde. Yani çizdik, çizdiğim ünlüler aşınma, ünlü aşınması yoluyla düştü. Bileşik sözcüğün oluşumunda e, ne oldu? Ünlü düşmesi gerçekleşti arkadaşlar. Yardımcı eylem gelirken ünlü düşmesi. Buna da bakalım. Yazımla ilgili yardımcı eylem geldiğinde herhangi bir ses olayı olduğunda bileşik yazılıyor demiştik. İşte ona örnek teşkil etmektedir. Yani devretmek sözcüğü devir etmekten, emretmek sözcüğü emir etmekten, haczetmek haciz etmekten, hapsetmek hapis etmekten, hic, hicvetmek hiciv etmekten, kaybolmak kayıp olmaktan. Aynı zamanda burada P ne yaptı arkadaşlar? B'ye dönüştü. Kayıt etmek ne oldu? Kaydetmek. Yine buradaki ünlümüz düştü. Yine bir yumuşama söz konusu. Nakletmek sözcüğü nakil etmekten, sabretmek sözcüğü sabretmekten, seyretmek ise seyir etmekten gelmektedir ve yardımcı eylem gelirken sözcüğe gelmesiyle ünlü düşmesi meydana gelmiştir.
Bir diğer başlığımız türeme esnasında ünlü düşmesi. Aşağıdakilerin hangisinde türeme esnasında ünlü düşmesi vardır? Bazılarında bize ne diyor? Aşağıdakilerin hangisinde farklı yolla bir ünlü düşmesi gerçekleşmiştir dediğinde bu başlıklara dikkat etmemiz gerekecek. Ayrılan sözcüğü ayırmak, benzemek, beniz, beslemek, besiden, buyruk, buyurmaktan, çağrı, çağırmaktan, çevre, çevirmekten, devrik arkadaşlar devirmekten, dirlik diriden, evre evirmekten, ilerlemek ileriden, kavşak kavuşmaktan, kıvrım kıvırmaktan altını çizdiğim ünlüler düşmüştür türeme esnasında. Örnekleri çoğaltabiliriz. Koklamak kokudan arkadaşlar, kurak kurumaktan, oynamak oyundan, sararmak sarıdan, savruk savurmaktan, sıyrık sıyra, sıyırmaktan, sızlamak sızıdan, süprüntü süpürmekten, tasarlamak tasarı, uyku uyumaktan, yalnız yalından, ya, yanlış yanılmaktan, yumurtalamak değil yumurtlamak diyoruz. Yumurtlamak ve buradaki ünlümüz düşüyor. Uyarı: ikilemelerde ünlü düşmesi olmaz. Yani ağız ağıza değil ağız ağıza, burun buruna, göğüs göğüse, gönülden gönüle, nesilden nesile, nesle değil, omuz omza değil omuz omuza, şehirden şehire şeklinde bunlarda ünlü düşmesi yapmayacağız arkadaşlar. Başka bir uyarımız, bazı bileşik sözcüklerde ünlü ile birlikte ünsüz de düşebilir. Örneğin pazar ve ertesi birleşirken aradaki eklerimiz ne oldu? Hem ünlü hem ünsüz düştü. Pek ve iyi sözcükleri birleşti. Peki oldu. Oradaki sözcük ünlü ve ünsüz düştü. Ay oğul ayol dediğimizde yine aynı durum söz konusu. Ek eylemde ünlü düşmesi olabilir. Eğer ek eylem e, yani yazım şekli, şekliyle ilgili bir şey bu. Mesela akıllı ise böyle yazıldığında ünlü düşmesi yok. Ancak akıllıysa yazdığımızdaki buradaki ünlümüz düştü. Gelir idi. Çünkü ek eylemler ayrı da yazılabilir arkadaşlar. Bileşik de yazılabilir. Gelir idi, gelirdi oldu. Yine iyi düştü. Sağlam imiş, sağlammış düştü. Yürür imiş, yürürmüş yine düştü. İle edatı kendinden önceki sözcükle birleştiğinde ünlü düşmesi olur. Yani uçak sözcüğünün ile geldiğinde uçakla dedik. Vapur sözcüğünün ile geldiğinde vapurla dedik ve ünlü düşmesi meydana geldi.
Bazı sözcükler ek aldıklarında sonlarında bulunan ünlüler düşmez. Burada ünlü düşmesi yapmıyoruz. Yani burada değil, burada, dışarıda değil, dışarıda, içeride değil, içeride, orada değil, orada şeklinde yazımda da karşımıza çıkar arkadaşlar bu. Dikkat ediyoruz buna da. Ünlü daralması, ünlü daralması deyince aklımıza direkt ne gelecek? Yor gelecek. Yordan önceki ünlünün yani düz geniş ünlünün A, E'nin daralarak I, I, U, Ü olmasıdır. Hemen bakıyoruz. Almak sözcüğüne yor geldiğinde almıyor. Gördüğünüz gibi A'nı dönüştü arkadaşlar. Daraldı yani I'ya dönüştü. Arıyor değil arıyor şeklinde değişti. Gelmiyor değil gelmiyor. Horluyor değil horluyor şeklinde. İstiyor değil istiyor. E i'ye dönüştü. İzliyor değil izliyor. Sal, olumsuzluk ekleri de daralabilir. Salmıyor değil salmıyor şeklinde. Uçmuyor değil uçmuyor şeklinde. Şimdi bunu arkadaşlar kolay bir ayırt etme yöntemi nedir? Farklı bir zaman eki getirerek daralma olup olmadığını anlayabiliriz. Farklı zaman ekimiz ya duyulan geçmiş zaman ekimiş ya da görülen geçmiş zaman di'yi getirerek fiilimizde değişme var mı yok mu bakabiliriz. Örneğin almıyor dediğimizde daralma var ama mışı getirelim, yor yerine mışı getirdiğimizde almamış oldu. Gördüğümüz gibi A yerine geldi ya da almadı şeklinde oldu. Mesela arıyor, hemen d getiriyorum yerine, aradı A oldu ya da aramış. Gelmiyor, gelmemiş E oldu ya da gelmedi şeklinde. Horluyor, yorun yerine miş getiriyorum, horlamış. Gördüğünüz gibi daralma olduğu ortaya çıktı. Yani e, pratik bir yöntem, miş ya da di tereddüt ettiğinizde miş ya da di getirip bakabilirsiniz. Peki sadece yordan önceki gelen ünlülerde mi oluyor? Bazı istisnai durumlar da var. D, Y ve N sözcüklerinde de daralma oluyor ancak bunların sayısı çok fazla değil. Bunlara çok örnek yok arkadaşlar. Diye demek sözcüğüne ecek geldiğinde diyecek, yani bunun kökünün demek olduğunu, niye ne sözcüğüne geldiğinde kökünün ne olduğunu, yiyeceğin ise yemekten geldiğini unutmuyoruz. Ee, e, daralma olmayan sözcüklere bir bakalım. Kazıyor gördüğünüz gibi. Yani bu zaten kökte yura attıktan sonra da nedir? Buradaki ı zaten kazmaktan kazı değildir.
Neden? Çünkü isim olsa zaten yor ekini almazdı. Bu yardımcı ünlüdür. Yine mış getirdiğimizde kazmış olur. Yine burada bir değişim A E'ye dönüşüm söz konusu değil. Satıyor, satmış. Yine değişim olmadı. Yardımcı ünlü olduğu için direkt kaldı. Seviyor, sevmiş ya da sevdi. Buradaki gibi daralma söz konusu olmadı. Zaman ekini değiştirdiğimizde. Son olarak ünlü değişimi kolay bir e, örnek arkadaşlar. Yani birkaç ta, iki tane örneğimiz var zaten. Ben ve sen sözcükleri. Bu nedir? Ben bana, sen sana dönüşüyor. Burada kökte değişim diye de kökte ünlü değişimi diye de karşımıza çıkabilir. Bunun da başka bir örneği yoktur arkadaşlar. Farklı bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.